İsa yolda giderken doğuştan kör bir adam gördü. Öğrencileri İsa'ya, "Rabbi, kim günah işledi de bu adam kör oldu? Kendisi mi yoksa annesi babası mı?" diye sordular. İsa şu cevabı verdi: Ne kendisi ne de annesi babası günah işledi. Tanrı'nın işleri onun yaşamında görülsün diye kör oldu. Beni gönderenin işlerini vakit daha gündüzken yapmalıyız. Gece geliyor, o zaman kimse çalışamaz. Dünyada olduğum sürece dünyanın ışığı benim. Bu sözleri söyledikten sonra yere tükürdü. Tükürükle çamur yaptı ve çamuru adamın gözlerine sürdü. Adama, "Git, Şiloha havuzunda yıkan," dedi. Şiloha, gönderilmiş anlamına gelir. Adam gidip yıkandı, gözleri açılmış olarak döndü. Komşuları ve onu daha önce dilenirken görenler, "Oturup dilenen adam değil mi bu?" dediler. Kimi, "Evet odur," dedi. Kimi de, "Hayır ama ona benziyor," dedi. Kendisi ise, "Ben oyum," dedi. "Öyleyse gözleri nasıl açıldı?" diye sordular. O da şöyle cevap verdi: İsa adındaki adam çamur yapıp gözlerime sürdü ve bana, "Şiloha'ya git, yıkan," dedi. Ben de gidip yıkandım ve gözlerim açıldı. Ona, "Nerede o?" diye sordular. "Bilmiyorum," dedi.
Вагъуэ лыду уи нэ цӏыкӏухэм си дунейр къысхуэгъэунэху, сащӏэмыплъэу махуэ блэкӏым сигу темыхуэ.
Önceleri kör olan adamı Ferisilerin yanına götürdüler. İsa'nın çamur yapıp adamın gözlerini açtığı gün Sebt günüydü. Bu nedenle Ferisiler de adama gözlerinin nasıl açıldığını sordular. O da, "İsa gözlerime çamur sürdü, yıkandım ve şimdi görüyorum," dedi. Bunun üzerine Ferisilerin bazılarını, "Bu adam Tanrı'dan değildir," dediler. Çünkü Sebt günüyle ilgili buyruğa uymuyor. Ama başkaları, "Günahkar bir adam nasıl böyle mucizeler yapabilir?" dediler. Böylece onların arasında ayrılık doğdu. Önceleri kör olan bu adama yine sordular. "Senin gözlerini açtığına göre onun hakkında ne dersin?" Adam, "O bir peygamberdir," dedi.
Yahudiler gözleri açılmış olan adamın annesiyle babasını çağırmadan onu daha önce kör olduğuna ve gözlerinin açıldığına inanmadılar. Onlara, kör doğdu dediğiniz oğlunuz bu mu? Peki şimdi nasıl görüyor diye sordular. Adamın annesiyle babası şu karşılığı verdiler. Bunun bizim oğlumuz olduğunu ve kör doğduğunu biliyoruz. Ama şimdi nasıl gördüğünü, gözlerini kimin açtığını bilmiyoruz. Ona sorun. Ergin yaştadır. Kendisi için kendisi konuşsun. Yahudilerden korktukları için böyle konuştular. Çünkü Yahudiler İsa'nın Mesih olduğunu açıkça söyleyeni havra dışı etmek için aralarında söz birliği etmişlerdi. Bundan dolayı adamın annesiyle babası, ergin yaştadır, ona sorun dediler. Önceleri kör olan adamı ikinci kez çağırıp, Tanrı'yı yücelt dediler. Biz bu adamın günahkar olduğunu biliyoruz. O da şöyle cevap verdi. Onun günahkar olup olmadığını bilmiyorum. Bildiğim bir şey var, kördüm, şimdi görüyorum. O zaman ona, sana ne yaptı, gözlerini nasıl açtı dediler. Onlara, size demin söyledim ama dinlemediniz dedi. Niçin yeniden işitmek istiyorsunuz, yoksa siz de mi onun öğrencileri olmak niyetindesiniz? Adama söverek, onun öğrencisi sensin dediler. Biz Musa'nın öğrencileriyiz. Tanrı'nın Musa ile konuştuğunu biliriz. Ama bu adamın nereden geldiğini bilmiyoruz. Adam ona şu karşılığı verdi. Şaşılacak şey, onun nereden geldiğini bilmiyorsunuz ama gözlerimi o açtı. Tanrı'nın günahkarları dinlemediğini biliriz. Ama Tanrı kendisine tapan ve isteğini yerine getiren kişiyi dinler. Dünya var olalı bir kimsenin doğuştan kör olan birinin gözlerini açtığı duyulmamıştır. Bu adam Tanrı'dan olmasaydı hiçbir şey yapamazdı. Onlar buna karşılık, tamamen günahlar içinde doğdun, sen mi bize ders vereceksin diye onu dışarı attılar.
Махуэ блэкӏым сигу темыхуэ си дуней нэху, узмылъагъуу махуэ блэкӏым си гур мэгужьей. Ущыслъагъукӏэ си гур хохъуэ уэ си дахэкӏей. Узмылъагъуу
İsa adamı kovduklarını duydu. Onu bularak, sen insanoğluna iman ediyor musun diye sordu. Adam şu cevabı verdi. Efendim, o kimdir? Söyle de kendisine iman edeyim. İsa, onu gördün, şimdi seninle konuşan odur dedi. Adam, Rab, iman ediyorum diyerek İsa'ya tapındı. İsa, görmeyenler görsün, görenler kör olsun diye yargıçlık etmek üzere bu dünyaya geldim dedi. Onun yanında bulunan bazı Ferisiler bu sözleri işitince, yoksa biz de mi körüz diye sordular. İsa, kör olsaydınız günahınız olmazdı dedi. Ama şimdi görüyoruz dediğiniz için günahınız duruyor.
А уи нитӏым къыщӏих нурым си гущӏэр сфӏызэщӏесхьэр, лъагъуныгъэу а уз бзаджэм и мафӏэм сэ сызэщӏесхьэр. Узмылъагъуу махуэ блэкӏым си гур мэгужьей, ущыслъагъукӏэ си гур хохъуэ уэ си дахэкӏей. Узмылъагъуу махуэ блэкӏым си гур мэгужьей, ущыслъагъукӏэ си гур хохъуэ уэ си дахэкӏей. Гум схуимыгъэхуу уэ уи пщӏыхьыр махуэм жэщыр кӏэлъопӏащӏэ, а пщӏыхьэпӏэр схуримыкъуну гъащӏэр макӏуэ дыгъэ пӏащӏэ. Узмылъагъуу махуэ блэкӏым си гур мэгужьей, ущыслъагъукӏэ си гур хохъуэ уэ си дахэкӏей. Узмылъагъуу махуэ блэкӏым си гур мэгужьей, ущыслъагъукӏэ си гур хохъуэ уэ си дахэкӏей. Вагъуэ лыду уи нэ цӏыкӏухэм си дунейр къысхуагъэунэху, сащӏэмыплъэу махуэ блэкӏым сигу темыхуэ си дуней нэху. Узмылъагъуу махуэ блэкӏым си гур мэгужьей, ущыслъагъукӏэ си гур хохъуэ уэ си дахэкӏей. Узмылъагъуу махуэ блэкӏым си гур мэгужьей, ущыслъагъукӏэ си гур хохъуэ уэ си дахэкӏей. Гъащӏэу диӏэр кӏыхь дыдэкъым, гу зыщытхуэу къэдгъэгъащӏэ. Дунеижьым сыт тетхынур, къакӏуэ ди псэр зэпыдгъащӏэ. Узмылъагъуу махуэ блэкӏым си гур мэгужьей, ущыслъагъукӏэ си гур хохъуэ уэ си дахэкӏей. Узмылъагъуу махуэ блэкӏым си гур мэгужьей, ущыслъагъукӏэ си гур хохъуэ уэ си дахэкӏей. Уэ си дахэкӏей, уэ си дахэкӏей, уэ си дахэкӏей.